Kişinin katilini getirip bu mecliste adını tezahürat ettirmek hiçbir gururunuza dokunmuyor. Bu kadar hassas davranılırken siz hangi sorumlulukla bunu yapıyorsunuz? Barış yanlısı olmak 40 bin kişinin katilini getirip burada konuşup adı üzerine tezahürat yapmakla mı olacak ya? Bu mecliste biz şu soruyu sorduk. Daha bu sene Türk askerleri drone şehit edildi. Dedik ki kim öldürdü? Kim şehit etti? Cevap verilmedi. Niye? Sürece saygıdan dolayı. Mağarada askerlerimiz şehit oldu. Metan gazı, karbon monoksit vesaire dediler. Cevap verilmedi. Soru önergesi verdik. Aman süreç sağlıklı ilerlesin diye. Bütün bunlara herkes sabrederken 40 bin kişinin katilini getirip bu mecliste adını tezahürat ettirmek hiçbir gururunuza dokunmuyor. Bu kadar hassas davranılırken siz hangi sorumlulukla bunu yapıyorsunuz? Allah üzerine yemin ediyorum, söylediğim her cümlede şunu tartıyorum. Diyorum ki ettiğim bir cümle yarın bu ülkenin bir gencinin, bir vatandaşının hayatını sıkıntıya sokacaksa bundan imtina ederim. Biz yürüdüğünüz yolun yanlış olduğunu söylüyoruz. Onun dışında söylediğimiz bir şey yok. Ama siz problemin sebebi olan, bu sıkıntıların ana aktörü olan kişiyi bu mecliste gelip tezahüratlar eşliğinde bağırtırıyorsunuz. Sonra da dönüp bize barış düşmanı diyeceksiniz. Hadi oradan, söylediğiniz her şeyi geri iade ediyoruz.